Mehmet Bey.
Evet sevgili Köyde Yaşam izleyicileri, e, koyunumuzun, daha doğrusu daha önce bir çekim yapmış olduğumuz Ali kardeşimizin koyununun bir tanesinin ayağı kırılmış. E, şimdi bunu veteriner çağırmadan kendi başımıza, daha önce başımıza çok geldiği için nasıl iyileştirebiliriz, ayağının tekrar eski haline nasıl gelmesini sağlayabiliriz, ee, onun videosunu çekiyoruz. Ee, öncelikle videoya başlamadan önce e, yumurta kırdık arkadaşlar. Bezin içerisine yumurta kırdık ve kırmış olduğumuz yumurtaya e, buladığımız bezi iyice sıkıca sardık ve onu bir iple bağladık. Şimdi daha önce e, deneyimi olan bir kardeşimiz, Mehmet kardeşimiz tahta ayarlıyor.
Yok mu abi?
Mehmet Bey.
İnşallah iyi olur abi.
İnşallah.
Mehmet, daha önce senin başına geldi herhalde.
Çok geldi abi başımıza.
Veteriner çağırmadan kendi başınıza,
Evet abi, kendi başımıza hayvanın ayağını sarıp düzeltiyoruz.
yani eski halini alır mı?
Aynen abi. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Şu an yapmış olduğun işlemi söyler misin? Ne yapıyorsun?
Bu tahtaları e, hayvanın hem altlarına hem üstüne katıyoruz.
İki tane.
Hayvanın yani kırık olan bölgesi oynamasın diye. Hayvanın kırık olan bölgesi sabit dursun diye abi.
Peki bu yumurtayı niye e, kırdık, beze sardık? Hayvanın ayağına doladık. Onu da anlat istiyorsan.
Abi bu yumurta e, hayvanın galiba e, kırık olan bölgeyi yani bir ilaç ilaç aynen öyle ilaç görevi yapıyor hayvanın.
Yani bir alçı görevi mi yapıyor? Alçı görevi. Benim tahminim de hani alçı görevi yapsın diye, orayı
Alçı görevi
Aynen.
sıkı tutsun diye bence.
sıkı tutuyor abi.
Yani bir ilaçtan ziyade sert tutsun diye yapıyor.
Aynen abi, evet. Evet abi, aynen öyle. Şimdi şöyle tutalım.
Gel abi.
Bunu alttan sarıyoruz abi şöyle.
Eklem yerini kapatmayacak şekilde yapıyoruz değil mi?
Evet abi. Şurada şöyle olsun.
Mehmet elini şey, Ali şöyle heh, elini çek.
Şöyle tutarsan Ali abi.
Dur abi. Evet, olmasın.
Zaten üzerine bir de bantla geçeriz abi.
Tamam.
Daha sağlam olur.
Kavuştun mu birini?
Tam ters yapacaksın. Ters düz bir tanesini tersten saracaktın.
Mehmet birini ters mi?
Heh, birini tersten sar Mehmet.
Şöyle.
Evet. Şuradan geçir. İlk boğumla. Heh. Şuradan boğumdan geçir. Heh.
İşte bak. Aleykümselam.
Evet, sık sık lazım.
Benim daha önce koyunumun başına gelmişti.
Evet abi.
Biz de bu şekilde sarmıştık. Hatta biz ona hamur da koymuştuk.
Bu küçük başlar abi sürekli hayvanların başına geliyor. Çıkarken e, kafalara falan sıkıştığı için ya da başka bir yerlere sıkıştığı için işte.
Evet.
Gel gel lan.
Küçük başlara sürekli oluyor abi bu.
Hı, hı.
O fazla ipleri keselim istiyorsan.
Fazla ipleri kesmiyor.
Keselim.
Bıçak elimde. Mehmet kaç gün?
Bu on gün falan durması lazım böyle.
On gün.
Peki bu esnada bu hayvan yazıya gider mi?
Yok abi gidemez.
Gidemez.
Gidemez abi, evde kalacak.
Şimdi sıkarak Mehmet. Evet.
İyi sıfır.
Bunun kaymaması lazım.
Evet abi.
Şimdi bu hayvan ayağının üzerine bastığı zaman bu tahtadan dolayı bükülme olmayacak o kırık kısmı.
Aynen öyle. Sabit duracak.
Sabit duracak.
Sallanmayacak yeri.
Zaten kolay kolay iki üç gün üstüne basmaz Mehmet bu.
Basmaz abi, evet.
Ondan sonra yavaş yavaş basmaya başlar.
Şimdi biz hayvanımıza ağrı kesici de vuracağız. Ateş düşücü de vuracağız.
Getirdim şimdi lan.
He, sen getir onu da bir an.
Biraz ağrısı geçtiği zaman.
Mehmet ağrı kesiyor. Ateş düşürücü getirsene.
Getir abi.
Yoksa öbür antibiyotik mi?
Yok yok. Getir, sadece onu getir. Ali abi üç gram getir. üç gram.
İnşallah bu hayvanın ayağı iyileştikten sonra da çıkartırken bir de Mehmet videosunu çekeriz.
Tabi olur abi.
He, bırakırız bakalım iyileşmiş mi iyileşmemiş mi? Bu yöntem tutuyor mu tutmuyor mu?
Bizim başımıza abi şöyle kemiği dışarı çıkan bile oldu.
Çünkü kemiği dışarı çıkan dahi oldu.
Bu evet. Yani öyle bile bir tutturduk yani bunu. Çok geldi yani başımıza bu ufak küçük başlara geliyor yani. Galiba yeter.
E, yeter. Şimdi ayağını bükmede bakın görüyorsunuz. Öyle bir ayarladık ki yani tahtamız biraz daha uzun olsaydı hayvan ayağını bükemezdi.
Aynen öyle abi.
Kırık olan bölge zaten şu baş parmağımı koymuş olduğum yerdeki böl- bölge. Mehmet şu kısımlardan kayma yapar mı? Dışına saralım mı bir şey? Yoksa
Abi bence kayma yapmaz. Ama istersen şuradan bir bir defa daha
yani bir, bir daha bir daha sar.
daha
Yani ayak ayak şu kısmından başlayıp üste bitir. Şurada başla üste bitir bak.
bantımız da bitmiş ama.
Bitmiş mi?
Evet abi. Bir şey olmaz ama bence bir şey olmaz yani.
Tamam o zaman kalsın.
Çünkü sağlam oldu.
Yani şu şu hali şimdi hayvanın artık bir on günlük süreç var önünde.
Evet. Aynen öyle abi.
En az bir on gün bu şekilde kalacak. Ee, tuttuğunu nasıl anlayacağız? Rahat rahat basmaya başladığında.
Zaten e, tuttuğu zaman abi zaten hayvan üzerine basmaya başlar.
<clears throat> Evet, şu aşısını da iğnesini de yapalım.
Üzerine basmaya başladığı zaman zaten bandajını sökeriz.
Evet.
Bir iki gün içinde hayvan zaten normal yürür yani.
Hayvanın başı titriyor baba. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu vurduğumuz nedir Mehmet?
Bu ağrı kesici, ateş düşürücü abi. Hayvanın ağrısı olmasın.
Evet, şimdi hayvanımızı kaldıralım yavaşça. Maşallah koşmaya başladı. Evet, şu anda üzerine basmıyor.
İnşallah on gün sonra tekrar hayvanın bandajını sökeceğiz.
Bir videosunu, videosunu da çekeriz inşallah.
Bugün ayın kaç abi? İki mi?
Evet, ayın on ikisinde inşallah.
On ikisinde falan.
Evet. Köyde Yaşam izleyicileri, bu tarzda videoların devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şimdi koyunu göreceğiz bakalım. O koyun nasıl olur? Mehmet sen de yardım et bakalım Ali abine. Gel gel dur. Dur bakayım, durun durun durun. Önce bir açmadan önce ayağını bir görelim. Mehmet sen yavaş yavaş çekil. Dur Mehmet dur. Dur. Göremedik. Şurada.
Abi şuradan bak, geri sana doğru geliyor abi. Abi bak.
Tamam tek. Tamam dur. Durun durun durun.
Mehmet çık ileri. Mehmet sen çık.
Çıkmasın, kaçar. Kaçma. Dur.
Gördün mü abi?
Artık onu ayağını açalım ya. Du- durması lazım.
Evet. Aynen.
Yavaşça kaldırmamız lazım değil mi?
Evet Ali kardeşim. Hayvanımız yaklaşık bundan üç ay, üç hafta önce ayağını kırmıştı.
Aynen.
Ve hayvanı burada yatırmıştık yere.
Aynen abi. Şu anda
Mehmet kardeşimiz ona şey yapmıştı. Ee, eski sistem tahta çıtalarla ta ayağını sıkıştırmıştık ve yumurta kırmıştık içerisinde.
evet. Evet. Aynen abi.
Önce bezi sardık, ardından da bu tahta çıtayı sardık. Bakalım bu ayak kırık mı? Belki yamuk da olsa kaynamıştır muhakkak. Artık ayağının üstüne basabilir. Bıçak bıçak gelsin istiyorsan öyle yapalım.
Evet şunu bir tutsak abi.
Keselim.
O da dediğin gibi. Şöyle tut hele.
Çınar bir önümden çekil bakayım.
Şöyle şöyle şöyle.
Göremiyorum.
Şuna. Bu tarafa gel.
Çınar'cığım. Mehmet, Çınar'ı gönderdik, sen geldin önümüze.
Şöyle abi.
Bir görelim bakalım. Bu ata dede yadigarı.
Sistem geçe şey mi? Ee, başarılı bir sistem mi? Veteriner hekim çağırmadan kendi başına yapılabildi. Ne yapıldı önce anlatalım. Önce yumurta kırıldı. Bir, bir bezin içine yumurta kırıldı.
Evet, bezin üstüne. Aynen.
Ondan sonra kırık olan bacağı o bez iyice sarıldı. Sonrasında da iki tane
Tahta.
iki tane tahta çıtayı böyle bağlama sistemi var iple. İki ucuna bağlanıyor. Görüyorsunuz şu şekildeydi Mehmet. Bakın. Şu şekilde. Bunlar ucuca getirildi ve bağlandı.
Çınar şuradan tut. Çınar şuradan tut ayağını, dur. Bekle bir daha.
Bıçakla keselim, hiç açmaya çalışma.
Aynen öyle.
Çünkü bir anda hareket etmesin. Eline dikkat et. Çınar'ın eline dikkat et.
Keşke.
Yumurtalı ya şimdi o.
Hı hı. Deniz abi keşke biraz sıcak su dökseydik abi buraya.
Şey tutmuş mu?
Tutmuştur ya. Hı hı. Biraz. Fadile. Abi şey sıcak su getirsene.
O zaman biraz sıcak su dökelim. Bakalım sıcak su gelene kadar sen açmaya çalış. Bakarsın açılır. Açılmazsa sıcak su dökeriz. Hala bak yumurtanın şeyi var. Gerek kalmadı da.
Gerek kalmadı ya.
Tamam. Şimdi bakalım. Önce ben kırık yeri çok iyi biliyorum. Önce orayı bir kontrol edeyim. Çünkü ben elimle baktım. Şu kısımdı kardeşim.
Evet.
Şu kısımdı. Kaynamış. üç hafta gibi bir kısa bir sürede kaynamış. Şimdi hiç ellemesen bırak kalk. Kendi kendine kalkar o. Yavaş, yavaş, yavaş. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah.
Tamam.
Çınar'ım içeri gelsin, buraya atalım abi.
Atalım.
Çınar o tarafa gitmesin.
Gel. Çekil şöyle. Ali. Kaçmasın.
Çınar bana doğru. Hayır, hayır, hayır. Gel.
Zaten sen bu yaramazlıkların yüzünden ayağını kırmıştın.
Gel.
Hey maşallah.
Bu sistem
Çınar. Al babam. Bıçak senin mi? Abi gördün değil mi?
Alim maşallahı var ya.
Aynen.
Bir de bak hayvanların üstüne çıkmaya çalışıyor orada.
O kendini bulur abi. Şimdi ona bir antibiyotik de yaparım abi.
Peki normalde kilo kaybına da neden olmuştur onda.
Ya.
Strese neden oldu.
Muhakkak. Muhakkak, muhakkak. Geri, öbür koyuna geri kaldı.
Belki bunlardan geri kaldı. Sen bunları ayırdın bunlardan bir de.
Aynen, aynen.
Mecburen ayırdın. Çok kalabalık bura diye komşunun ağılına koymuştu.
Aynen. Evet.
Ama şimdi eski arkadaşlarının yanına kavuştu.
Aynen.
Gerekli tedavisini aşağı yukarı Ramazan bayramında abi.
Ne zaman besiye çekeceksin bu hayvanları Ali? Evet, bunlar kurbanlık olarak aldı Ali. Ama öncesinde hayvanlar da biraz etliydi, topluydu ama mecburen hem otlatıyor, ara sıra da kandırıyor böyle yemle.
Evet. Evet. Hem yemliyoruz.
Çünkü mecbur sırf yem verse yem maliyetinden dolayı altından kalkamayacak.
Aynen. Aynen.
O yüzden meraya götürüyor. Merada otlatıyor. Ondan sonra da artık kurbana son bir ay, bir buçuk ay kala.
Aşağı yukarı altmış yetmiş gün kalıyor abi. İki bayram arası işte.
He, altmış gün kala da besiye çekecek.
Evet.
O zaman da bunlar yaklaşık yetmiş kilonun üzerine çıkar mı?
Tabii. yetmiş seksen kilo gelir evet. yetmiş seksen.
Allah sana şimdiden hayırlısıyla bunları beslemek ve kurbana satmayı nasip etsin Ali.
Amin abi inşallah.
Bu arada ayak kırıldığında e, tedavisini yapan Mehmet kardeşim geldi. Seni bekleyemedik. Sen inek sağıyordun kardeşim.
Evet abi, önemli değil.
Mehmet baktık gerçekten de çok güzel oldu. Hayvan yani normal kendi ayağıymış gibi yürüyor.
Evet abi.
Yani bu sistem öneriyoruz bu sistem o zaman.
Tabi abi tabi her zaman.
E zaten senin e, o çekimini de detaylı bir şekilde bize anlatmıştık.
Evet abi.
Ayak kırıldığında ne yapması gerektiğini. Şu an hayvanı ben bana soruyorlar, ben bilmiyorum hangi hayvan. Yani
Bir gösterelim abi yine.
Mehmet. Mehmet kuzuyu yalayan hayvan Mehmet.
ha tuzu yalayan hayvan diyor ama sahibi bile bilmiyor hangi hayvan olduğunu.
Nereye geldi?
Yok abi bu tarafa geldi. Bak Mehmet ha orada. Mehmet.
Yavaş yavaş. Ha ben gördüm, ben gördüm. Yavaş. Şu hayvan. Hafiften bir sekme var ama o da korkudan basmıyor.
Evet.
Bak zayıf. Şurada bakın arkadaşlar. İşte bu.
Aynen abi.
Aha bu. Aha bu.
Hadi sen bir antibiyotik çek getir bir daha vur. Vur bir daha tedavi.
Yok, antibiyotikle ne alakası var? Ayağında çürük yok, şey yok, iltihap yok.
Yok yok normal bir şey olmaz. Ali abi bir şey olmaz.
Antibiyotik vurmaya hiç gerek yok.
O hayvan zaten.
Vuracaksan ağrı kesici varsa, o da ağrıyorsa ki ben üç hafta geçmiş bence ağrıma, ağrımıyordur da.
Evet abi. Hayvan zaten tutmuş ayağı, bir şey olmaz yani. Bundan sonra bir şey olmaz.
Yok yok yok, tutmuş artık.
Evet.
Ama şimdi biz onu o şekilde tedavi etmeseydik ne olurdu?
Aynen.
Yine kendi kendine belki kaynayabilirdi ama o da yamuk olurdu.
Yamuk, yamuk kaynardı.
Yamuk kalırdı ayağı.
Yamuk aynen.
Hayvanın yürümesini engellerdi.
Evet.
Hayvan toparlardı.
Evet.
Aynen.
Ama bu tedavi niyeyse atlarda yapamıyorlar.
Evet.
İşte büyük başlarda mesela ağır kilolu hayvanlarda yapamıyorlar.
Evet abi. Evet abi.
Çünkü onlar devamlı oturup kalkma ihtiyacı var.
Hı hı.
Ayakta duramazlar.
Bünyesi ağır olduğu için.
Aynen öyle ama koyunlarda bu çok rahat bir şekilde oluyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Allah bir daha göstermesin inşallah.
Şey
Evet Köyde Yaşam izleyicileri, bu tarzda videoların devamı için videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Bir de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.